Trajikomik bir durum. TÜİK'in geçtiğimiz hafta yayınladığı %12.8'lik işsizlik oranına bakınca korona sürecinde hepimizin yaşayarak gördüğünün, hissettiğinin aksine ülkemizde işsizlik düşüyor. Ne diyelim? Böyle iktidara, böyle TÜİK. Yahu Allah aşkına kahvede, evlerde, mahallelerde, çarşıda, pazarda tek gündem maddesi işsizlik. Sağır Sultan duydu ama TÜİK duymamış. Çünkü dedik ya, Anadolu'daki halktan kopanlar, Ankara'daki bürokratik koridorlara sıkışmış olanlar bu halkın gerçek meselelerini bilemezler. Bugünkü iktidar ülkeyi halkın arasından değil, Ankara'nın bürokratik koridorlarından yönetmeye çalışıyor. TÜİK duymamış. Çünkü bu iktidar geçinemeyenden koptu. Ay sonunu getiremeyenden koptu. Alnının teriyle kazanmaya çalışandan koptu. Mesleği olup emeğiyle çalışandan koptu. Bu iktidar milletten kopmuş durumda kardeşlerim. Bunlar TÜİK masallarıyla sadece kendilerini kandırırlar. Ülkenin koskoca istatistik kurumu ülkemizin rakamlarına güveni ortadan kaldırdı. Hani eskiden Türk'ün Türkiye propagandası denir de, bu Türk'ün Türkiye propagandası da değil. Bu iktidarın iktidara propagandası. Çünkü Türkiye'de hiç kimse artık bu propagandaya kanmıyor. Peki gerçekler ne? Sadece son bir yıllık gelişmelere bakınca ülkede işsizlik hangi boyutlarda bakalım. Son bir yılda çalışma nüfusumuz 1 milyon kişi artmış. Buna karşın iş gücümüz 3 milyon kişi azalmış. Başka bir deyişle istihdam piyasasına girebilecek 1 milyon kişiye iş bulmak bir tarafa, iş gücünde olan 3 milyon insanımız da istihdam piyasasını terk etmiş. Sonuç olarak sadece bir yılda iş gücü piyasasına dahil olmayanlardaki artış 4 milyon kişi aşmış. Bakın rakama. Hali hazırda AB ülkelerinde %74 olan iş gücüne katılan nüfus oranı ülkemizde son bir yıl içinde, bakın bir yıl içinde 5,7 puan azalarak %47,2'ye gerilemiş. Burada ya matematik bilmiyorlar, ya istatistik bilmiyorlar ya da halkı ve bizleri aptal yerine koyuyorlar. Halkı aptal yerine koyanın sonu felakettir. Kıymetli kardeşlerim, değerli vatandaşlarım, bu nasıl bir felakettir? Tekrar ediyorum, şu an çalışabilecek nüfusumuzun yarısı bile çalışmamaktadır. Bu manzara karşısında biraz ciddiyeti olan iktidar ağzını başka hiçbir konuda açmaz, kafasını ellerinin arasına alıp ben nerede hata yaptım der. Bu elbette millete karşı hesap verme derdinde olan bir iktidarın yapacağı şeydir. Bunlar ne yapıyorlar? Hesap vermek bir tarafa, her konuda kendilerinden olmayana bağırıp duruyorlar. Tehdit ediyorlar. Ne kadar bağırırlarsa bağırsınlar kardeşim, şu acı manzara ortadan kalkmıyor. Ülkemizde çalışabilecek olanların yarısından fazlası çalışmıyor.
Böyle bir ülkenin nasıl bir geleceği olur? Böyle bir ülkede toplumsal, ekonomik, bilimsel ve kültürel bir gelişme nasıl olabilir? Bakınız, en basit haliyle öyle çok uzaklara gitmeden, karmaşık hesapların içine de girmeden, geçtiğimiz yıl düzeyinde bir iş gücü katılım oranını sabit kabul ettiğimizde Türkiye'de işsizliğin %22'nin üzerinde olduğunu görüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, %22 işsizlik bir ekonomi için felaket demektir. Sosyal felaket demektir. Ülkemiz için bu hiç hak etmediği bir manzaradır. Bu duruma ülkemizi, insanımızı ve hepsinden önemlisi gençlerimizi mahkum eden iktidar durumdan hiç de rahatsız görünmüyor. Çünkü bunlar ekonomiyi boş laflarla, komplo teorilerle yöneteceklerini zannediyorlar. Ellerinde bir sihirli çubuk var. Ekonomide iyi ne olursa bu iktidarın büyük bir başarısı oluyor. Ekonomide kötü ne olursa dış mihraklar yüzünden oluyor. Kaçmayın. Bu memlekete daha fazla kötülük yapmayın. %22 işsizlik ülkemizin ekonomik bir felakete doğru sürüklendiğinin habercisidir. Uyarıyoruz. Bu bir dost uyarısıdır. Yaptıkları o şatafata dayanan israfları da kısıtlamamışlardır. Aksine sadece siyasi şov uğruna hiçbir ekonomik etki analizi yapılmadan milletin milyarları bu büyük ve yapay projelere akmaya devam ediyor. İktidar bütçede revizyona gitmemiştir. Çünkü revizyona gitseler ilk kısmaları gereken bütçe Cumhurbaşkanlığından başlayarak kamunun bütününe sirayet etmiş olan şatafat, lüks ve kibir bütçesidir. Enflasyonla mücadele için tutarlı bir para politikası izlenmemiştir. Hala şapkadan tavşan çıkarmaya çalışarak, istatistiklerle oynayarak, arka kapı operasyonlarıyla ekonomi yönetmeye çalışıyorlar. Bir konuda ama haklarını teslim etmemiz gerekiyor. Dillerinin kemiği yok. Akıllarına ne gelirlerse söylüyorlar. Memleket işsizlikten kırılıyor. Bunlar milyonlarca kişi iş bulacaklarını ilan eden şaşalı, tantanalı programlar yapıyorlar. Herkesin gözünün içine baka baka boylarından çok büyük sözler veriyorlar. Verdikleri sözün 180 derece tersi oluyor. Hiçbir şey değişmemiş gibi ya büyümede, işsizlikte ve gelir dağılımında karşı karşıya olduğumuz ürkütücü tabloyu sadece daha vahim hale getirmektedirler. İnsanımız bir yandan işsizlik nedeniyle gelirini kaybetmekte, diğer yandan her gün artan fiyatlarla geçim derdi altında ezilmeye mahkum edilmektedir. Enflasyonda ilk günden bu yana tavrımız ve duruşumuz nettir. Bir hükümetin topluma karşı işleyebileceği en büyük ekonomik suçun yüksek enflasyona göz yummak olduğunu söylüyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz son 2 yılda birikimli tüketici fiyatları enflasyonu %30'un üzerine gerçekleşmiş. Ha, burada bir parantez daha açalım. 24 Haziran 2018'de Türkiye'de sistem değişti.
8-9 Temmuz'da da yeni hükümet oluşmuştu. Yani 24 Haziran 2020'de Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin ikinci yılıydı ama kimse bundan bahsetmedi. Kimse bunu kutlamadı. Kimse Cumhurbaşkanı hükümet sistemini ülkemize kazandırdıklarından bahsedemedi. Yıl dönümü yapılamadı. Halbuki Cumhuriyet tarihinin en büyük devrimi olarak lanse edilmişti. Niye yapılamadı biliyor musunuz? Kendileri bile bu sistemden memnun değiller. Kendileri bile gururla çıkıp Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin bir başarı hikayesi oluşturduğunu iddia edemiyorlar. Çünkü tablo ortada. Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin getirdiği tek akıl, kurumsal yapıların yozlaşması, bozulması, zayıflaması, çürümesiyle bugün bu ekonomik krizi ve ülkenin geneline sirayet eden bu karamsar havayı görüyoruz. Bakın kardeşlerim, tekrar edeyim. Dünyada enflasyon sıfıra yaklaşmıştır. Bize benzeyen ülkelerde de %4 veya altındadır. Bizde kaç? Bizde enflasyon %13. Bu nasıl bir soygundur? Sorsanız hep dış mihrak, yabancı bankalar, faiz lobisi vesaire vesaire gerekçeler. Artık bu palavralardan millet de bıktı, biz de bıktık. İnsanımızı aptal yerine koyan boş laflarınızdan millet bıktı. Bakın bu ülkede ekonomi yönetimini bu iktidardan alın, İstediğiniz herhangi birisine verin, emin olun bu küresel şartlarda istese de %13 enflasyon ortaya çıkaramaz. Aziz milletim, Türkiye'nin gündemi işsizliktir. Türkiye'nin gündemi hayat pahalılığıdır. Türkiye'nin gündemi kayıt dışı çalışmak zorunda kalan emekçidir. Türkiye'nin gündemi asıl sahiplerine kullandırılmayan, bankacılık sistemine peşkeş çekilen işsizlik fonudur. Türkiye'nin gündemi korona sürecinde gelirini kaybeden, kirasını dahi ödeyemeyen esnaftır. Türkiye'nin gündemi sözde işçiye yeni bir fon kurmak için iktidarın göz diktiği kıdem tazminatı fonudur. Türkiye'nin gündemi ülkeden umudunu kesen, evlerine mahkum edilen, yapayalnız ortada bırakılmış ev gençleridir. Kısacası Türkiye'nin gündemi genci, yaşlısı, eğitimlisi, eğitimsizi, dindarı, seküleri ne düşündüğünden, nasıl yaşadığından bağımsız olarak insan onuruna aykırı yaşam koşulları altında ezilen vatandaşlardır. Ekonomi birimlerimizin yaptığı çalışmalara göre son 17 aylık dönemde Merkez Bankası tarafından kimin koyduğu belli olmayan kur hedefine ulaşabilmek amacıyla satılan uluslararası rezerv miktarı 90 milyar dolara ulaşmış durumda. Dile kolay, tam 90 milyar dolarlık rezerv Türk ekonomisini yönetemeyen, serbest piyasa kurallarını hiçe sayan, göreve geldiği günden bu yana hem yerli hem uluslararası yatırımcıların Türk lirasına olan güvenini alt üst eden bir cahil ekonomi yönetiminin Nedeniyle hiç edildi, yok edildi. Türkiye ekonomi tarihinin en derin krizlerinden olan 2001 yılında dahi sadece 11 milyar dolar açık veren Merkez Bankası bilanço döviz pozisyonunun 38 milyar dolar açığa ulaşması en hafif tabirle kaygı vericidir ve hesap sorulması gereken bir durumdur. Kardeşlerim, iktidar ve ortakları uzunca bir süredir Türkiye'yi yönetemeyecek bir acziyet içerisindeler. Maalesef Türkiye sosyal medya kampanyalarıyla devlet yönettiğini zanneden bir iktidarın elinde her geçen gün itibarını, refahını ve geleceğini kaybetmektedir. Ciddiyetsizlik ve liyakatsizlik bu iktidarın ana ekseni, ana karakteri haline gelmiştir. Artık asgari liyakat gerekli ekonomisini tarihinin en büyük krizine sokan ve adeta iflasa götüren ortağıyla beraber milleti geçmişte de oldukça kötü ekonomi yönetimleri ve bu kötü ekonomi yönetimlerinin yol açtığı sıkıntılı dönemler oldu. Ancak şunu açıkça söyleyelim. Hiçbir dönemde bu dönemde olduğu kadar ağır bir liyakat olmadı. Bugün milletimizin alın teriyle oluşan kamu kaynaklarını har vurup harman savuran, sorumsuzca harcayan, hesap vermeksizin kamu kaynaklarını dağıtan, yetim hakkını umursamazca harcayan bir yolsuzluk düzeni oluştu.